Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Vessalatu vesselamu ala Resulillahi emma ba'd. Erkânut teyemmümi, teyemmümün rükunları. Erkânut teyemmümi, teyemmümün rükunları itnani, iki tanedir. Fakat sadece iki tanedir. İki tane rüknü vardır. Nedir o? Meshu cemi'il vecihi, yüzün tamamını meshetmek. İkincisi meshul yedeyni, kolları meshetmek, me'al mirfakayni, dirseklerle beraber kolları meshetmek. Farzları demedi arkadaşlar, sakın yanlış anlamayın, rükunları. Bir de ekstra farz olarak niyet de vardır. Orayı kaçırmayalım. Sünenü't teyemmümi, teyemmümün sünnetleri. Tüsennül umurul atiyetu, gelen işler, aşağıda sayılacak işler sünnet olur. Fit teyemmümi, teyemmümde. Nedir o? En yekule, kişinin demesi, Bismillahirrahmanirrahim, besmele demesi, fi evvelihi, teyemmümün başında besmele çekmesi sünnetlerdendir. En yura'iye et tertibe, tertibe riayet etmesi. Bu tertibe riayet de nasıldır? Fe anlatıyor onu, tafsil ediyor. Fe yemsahul vecehe, yüzü mesheder evvelen ilk olarak. Thümme yedehul yumna, sonra sağ elini mesheder, kolunu. Thümme yedehul yusra, sonra da sol kolunu mesheder. Tertibe riayeti böyledir. Üçüncü olarak ella yafsile, ayırmaması, beyne meshil vecihi, yüzü meshetmeyle vel yedeyni, kolları meshetmenin arasını ayırmaması. Neyle? Bir fiilin ecnebiyin, farklı bir hareketle, yani teyemmüme ait olmayan farklı bir hareketle yüzün meshi ve kolların meshinin arasına başka bir iş, başka bir amel sokması, sokmaması sünnettir. En yakbile yedeyhi, ellerini ileri sürmesi ve yudbirahuma fit turabi, ve toprakta onları geriye çekmesi sünnettir. Elleri toprağa vuracağı esnada ileri sürüp sonra geri çekmesi sünnet. En yunfidal yedeyni, iki kolunu, iki elini silkmesi, ba'de ref'ihima, o iki elini kaldırdıktan sonra minet turabi, topraktan kaldırdıktan sonra ellerini silkmesi, var olan o kaba tozları dökmek için o silkme hareketini yapmak sünnettir. Son olarak en yuferrice esabi'ahu, parmaklarının arasını açması. Ne zaman? İnde vad'il yedeyni, ellerini koyduğu zaman, fit turabi, toprağa koyduğu zaman parmaklarının arasını açması da sünnettir.
Keyfiyetü teyemmümü, teyemmümün keyfiyeti. Teyemmümün nasıl yapılacağını sözel olarak burada ibareyle ifade etmiş müellif. Men her kimse eradet teyemmüme, teyemmüm isteyen kimse şemmara an saideyhi, dirseklerine kadar elbisesini sıyırır. Ve kâle ve der ki Bismillahirrahmanirrahim, besmele çeker. Ne olduğu halde? Naviyen, niyet ettiği halde, neye? İstibahate salati, namazı mübah kılmaya niyet ettiği halde kişi elbisesini sıyırır, kollarını ve besmele çeker. Ve yada'u koyar, batine keffeyhi, iki elinin içini koyar, alet turabi tahiri, temiz toprağın üzerine koyar. Ne olduğu halde? Müferricen beyne esabi'ihi, parmaklarının arası açık olduğu halde, ma'a ikbalil yedeyni, ellerini ileri sürmekle birlikte ve idbarihima fit turabi, ve geri çekmekle birlikte, yani elini bir ileri bir geri çekmek suretiyle parmakları açık bir şekilde ellerinin içini toprağa koyar. Sümme yerfa'uhuma, sonra o iki elini kaldırır ve yunfiduhuma, sonra o iki elini silker. Sümme yemsahu bihima, elleriyle mesheder, vecehehu, yüzünü mesheder. Sümme sonra yada'u koyar, batine keffeyhi, iki elinin içini koyar, alet turabi, toprağın üzerine koyar. Merraten thaniyeten, ikinci kez elini toprağa koyar. Kel ule, ilki gibi, yani ileri sürüp geri çeker. Sümme yemsahu bihime, sonra elleriyle mesheder. Vecehehu, yüzünü. Sümme sonra yada'u batine keffeyhi, ellerinin içini koyar, alet turabi, toprağa. Merraten thaniyeten, ikinci kez koyar tekrar. Kel ula, birincisi gibi tekrar yine ellerini koyar. Sümme yemsahu, sonra mesheder. Bi cemi'i keffihil yusra, sol elinin tamamıyla, yedehul yumna ma'al mirfaki, dirseğiyle birlikte sağ elini mesheder. Sümme yemsahu, sonra mesheder. Bi keffihil yumna, sağ eliyle mesheder. Yedehul yusra ma'al mirfaki, sol elini dirseğiyle birlikte mesheder. Fakat kemulet teyemmümü, ve işte bu şekilde teyemmüm kemale erer. Ve yusalli, namaz kılar kişi, bihi, o teyemmüm abdestiyle, ma şâ'e minel ferâizi ve nevâfili, dilediği kadar nafile ve farz namaz o teyemmümle kılar. Nevâkidut teyemmümü, teyemmümü bozan şeyler.
Küllü şeyin, her şey ki yunqidul vudu'e, abdesti bozuyor. Yunqidu teyemmüme kezalike, aynı şekilde teyemmümü de bozar. Bir kişi abdest aldı, aldıktan sonra ne işler yaparsa abdesti bozuluyorsa aynı şekilde teyemmüm alan kişi de teyemmümlüyken ne aynı işleri yaparsa bu durumda teyemmümü de bozulur. İkinci olarak el kudretü, kadir olmak, alesti'malil ma'i, suyu kullanmaya kadir olmak. Yani kişi teyemmümünü etti, su kullanamadığı için, suya kullanmaya gücü olmadığı için suyu kullanmadan teyemmüm etti. Sonra teyemmümlüyken suyu kullanma hali ortaya çıktı. Veya el kudretu ale isti'malil ma'i dedi ya, el kudretu ala zevalil uzri, özrün ortadan kalkması. Ellezî, öyle özür ki ebaha lehu, o kişi için mübah kıldı. Et teyemmüme, teyemmümü mübah kılan özrün ortadan kalkması. Yani susuzluk vardı veya bir hastalık vardı, herhangi bir şey vardı. Bunlar ortadan kalkınca kişinin teyemmümü bozulur. Nedir onlarda? O mübah kılan özürler nedir? Bu min beyaniyedir. Min fakdi ma'in, suyun olmaması. Ev havfi aduvvin veyahut düşman korkusu. Ev havfi meradin veya hastalık korkusu ve nahvihi ve buna benzer saydığımız o mübih olan özürlerden biri ortadan kalkınca kişinin teyemmümü bozulur. Furu'un teteallaku bit-teyemmümi. Teyemmümle alakalı furuat, meseleler. <clears throat> Men, her kimse teyemmeme, teyemmüm ederse li salatil cenazeti, cenaze namazı için, ev li secdeti tilaveti veyahut tilavet secdesi için bir kimse teyemmüm ederse, yani niyetinde cenaze namazı kılmaya veya tilavet secdesi yapmaya diye niyet ederek teyemmüm ederse, yasihhu lehu, o kişi için sahih olur. En yusalli, namaz kılması, bizalike teyemmümü, o teyemmümle namaz kılması ve maksud olan ibadetleri yapması o kişi için sahih olur. Ey salaten şa'e, istediği namazı kılar. Niçin? Çünkü cenaze namazı da tilavet secdesi de maksut ibadetlerdir ve bu ibadetleri yerine getirmek için abdest lazımdır. Men teyemmeme, her kimse teyemmüm ederse, liduhulil mescidi, mescide girebilmek için teyemmüm ederse, la yecuzu lehu, o kişi için caiz olmaz, en yusalli, namaz kılması, bizâlike teyemmümü, bu teyemmümle namaz kılması o kişiye caiz olmaz. Niçin? Mescide girmek bizatihi maksut ibadet değildir. Mescitte Kur'an okumak, namaz kılmak ibadettir ama mescide girmek vesiledir, vasıtadır, maksut ibadet değildir.
Men teyemmeme, bir kimse teyemmüm ederse li ziyaratil kuburi, kabir ziyareti için, evli def'il meyyiti veyahut bir ölüyü uğurlamak için, cenazesine katılmak için, la yecuzu lehu, o kişi için caiz olmaz, en yusalliye, namaz kılması, bidâlike teyemmümü, bu teyemmümle namaz kılması caiz olmaz. Yine aynı şekilde bunlar maksut ibadetler değillerdir. Men yercu, her kim ki diliyor, en yecidel mâ'e, umuyor, en yecidel mâ'e, suyu bulmayı, kable hurucil vakti, vakit çıkmadan önce suyu bulmayı uman kişi için yustahabbu lehu, o kişi için müstahab olur. En yuahhirat teyemmüme, teyemmümü tehir etmesi o kişiye müstahab olur. Niçin? Vaktin sonuna doğru vakit çıkmadan suyu bulacağından dolayı, namaz da terahiyle caiz olduğundan, farz olduğundan dolayı, ondan dolayı bu kişinin beklemesi müstehaptır. Ellezî, öyle kimse ki va'dehu, ona vaat etti, ahadun, bir kişi, bilmâi, suyu vaat etti. Yani ben sana su bulacağım, getireceğim diye vaatte bulundu. Yecibu aleyhi, o vaat olunan kişiye vacip olur. En yuahhirat teyemmüme, teyemmümü tehir etmesi, o adamın sözünü beklemesi ona vacip olur. Men kâne ma'ahu, her kim ki onun yanında var, mâ'un galilun, az su var. Ve huve, o kişi de fi hacetin, bir ihtiyaç içinde, neye? İlâ icnid dakîki, undan hamur yapma ihtiyacı içinde. Yu'cinud dakîka bil mâ'i, o unla suyu karıştırarak hamur yapar ve yeteyemmemü lissalati, namaz için teyemmüm eder. Niçin? Burada suyun kullanılması, su abdest yerine kullanılsa undan hamur yapıp yeme ihtiyacını gidereceği bir şey yok. Ama abdest almayıp o suyla teyemmüm etmesi imkanı olduğundan dolayı ne oluyor? Bu durumda söylemiştik konunun içinde. Ne yapıyoruz? Abdest yerine teyemmümü alıyoruz. O olmazsa olmaz zaruri işimize de suyu kullanıyoruz. Men kâne ma'ahu mâ'un qalîlun. Her kimin yanında az su varsa ve huve fî hacetin, o da bir ihtiyaç içinde olduğu halde ilâ dabhi merakin, bir et çorbası pişirmeye ihtiyacı olduğu halde kişinin yanında az bir su varsa bu durumda yetevadda'u bil mâ'i, o suyla abdest alır ve lâ yetbahul meraka, o çorbayı pişirmez. Niçin? Çünkü hayati değildir. Çorbanın olmayıp başka sadece ekmeğin olması onun için yeterlidir. Bu durumda yanında ekmek olması vardır.
Kişinin hayatını devam ettirebilmesi için sadece bir ekmek yeterli olduğundan. Yecibu talebul ma'i, suyu talep etmek vacip olur. Min rafikihi, arkadaşından. Ellezî, öyle arkadaş ki ma'hu el ma'u, kendisinin yanında suyu olan arkadaştan suyu istemek vacip olur. İzâ kâne fî mekânin, kişi olduğu zaman bir yerde, öyle bir yer ki lâ yebhalun nâsu fîhî, orada insanlar cimrilik etmiyor bil mâ'i, su hususunda. Yani su hususunda insanların cimrilik etmediği, sıkıntı yaşamadığı, muzdar bir durumda olmadığı yerlerde kişinin yanında, arkadaşının yanında su varsa arkadaşından o suyu istemesi abdest için vacip olur. Emmâ izâ kâne fî mekânin, ama bir insan bir mekanda ki yebhalun nâsu fîhî bil mâ'i, o yerde insanlar su hususunda cimrilik ediyorlar. Felâ yecibu aleyhi, o kişiye vacip olmaz. Talebül mâ'i min gayrihi, başkasından suyu talep etmek o kişiye vacip olmaz. Niçin? Burada adeten insanların suyu vermeme durumu vardır. Suyu vermeme durumu olan yerde de su istemek zor bir haldir. Ondan dolayı o zorluğa İslam fıkhı kişiyi itmiyor. O zorluk olmasın, o zorlukla kişi karşı karşıya kalıp da abdestsiz kalıp namazı terk etme gibi bir durumu olmasın diye teyemmüm mübah kılınmış. Yecüzü takdimü teyemmümü, teyemmümü öne almak caizdir. Alel vakti, vaktin önüne. Yani vakit girmeden teyemmüm etmek caizdir. İzâ lem yekun fî hukmil ma'zûri, kişi mazur hükmünde olmadığı zaman, fıkhen özrü sabit olmadığı zaman kişinin, o kişi vakitin girmesinden önce teyemmüm edebilir. Maktu'ul yedeyni ve ricleyni, iki eli iki ayağı kesik olan kişi yusalli bi gayri taharetin, abdestsiz bir şekilde namaz kılar. İzâ kâne bi vecihihi cerahatun, eğer o kişinin yüzünde de yaralar varsa o kişi abdestsiz bir şekilde namazı kılar. Niçin? Abdeste yıkanılması farz olan azalar kişide bulunmadığından dolayı. İzâ kânel ekseru minel a'dâi, kişinin azalarından çoğu olduğu zaman evin nısfu minha veyahut azalardan çoğu değil de yarısı olduğu zaman, cerihan yaralı olduğu zaman Teyemmeme kişi teyemmüm eder. Azalarının çoğu veya yarısı, yarısından sonrası artık çok hükmünde olduğundan dolayı tamamı hükmündedir. Onun için kişi teyemmüm eder. İzâ kânel ekseru minel a'dâi, azalarının çoğu ise sahihan, sağlam ise, sağlıklı ise tevazza'e abdest alır ve mesahal ceriha ve yaralı olan uzvu neresi ise orayı mesheder. Bir önceki maddede lil ekseri hükmül kül kaidesi düşünülmüştür.